Size neden bahsedeceğim? Botoks'tan bahsedeceğim. Artık tabii ki hepiniz aslında çok bilgilisiniz bu konuda belki. Ama botoksla ilgili hala bilmediğimiz uygulamadaki bazı yanlışlıklar var gerçekten. Peki botoksta ben kendi kafama göre iki şey ayırdım. Şöyle dinamik çizgilerimiz ve kalıcı çizgilerimiz. Aslında bunu ben bulmadım. Bu genel olarak bilinen bir şey anatomik olarak. Bizim dinamik çizgilerimiz belli yaşa kadar olur. Bunlar artık belli yaştan sonra, özellikle 35 yaştan sonra kalıcı çizgiler haline gelir. Aslında çizgilerimizi ikiye ayırmak lazım. Dinamik çizgiler gerçekleşirken botoks yaptırırsak eğer bunlar kalıcı çizgi haline gelmez. Peki kalıcı çizgisi olan birçok hastam var ve bana geliyor. Alnında minik minik kırışıklıklar var ya da göz kenarları artık ince ince kırışmış. Bunlar ne yapacak? Tabii ki ben bu hastalarıma botoks uygulaması yapıyorum. Peki hemen düzleşmesini bekleyecek miyiz? İşte bu noktada dinamikle kalıcı çizgiler birbirinden ayrılıyor. Kalıcı çizgileri düzleştirmek her zaman daha zordur. O yüzden tek botoks uygulaması yetmez. Bunu her zaman botoksu ütüye benzettiğimi hatırlarsınız yazılarımda. Bir kere çok kırışık bir gömleği ütülerken tek bir ütü yetmez. İkinci ütülememizde, hatta üçüncü ütülemede o daha da düzleşir. İşte aynı buna benzetebiliriz. O yüzden bir hastaya ilk uygulamayı yaptıktan 4 ay sonra ikinci uygulama ve 1 yıl sonra da üçüncü uygulamayı yapmak gerekir. Neden? Çünkü biz artık o kalıcı çizgileri biraz daha düzleştirme yolunda tedaviye sokuyoruz hastayı. Ve bundan sonraki ihtiyacı da hastanın bu tedaviyi uyguladıktan sonra artık yılda bir ihtiyaca göre botoks uygulamasıdır. Hepinize kırışık olmayan güzel gözlerinizle güzel bir gülüş diliyorum.